Ben Perihan Duman. Çikolata imalatı yapıyorum. 2 yıldır bu işle uğraşıyorum.
Neler var ürünlerinizde?
Ürünlerimde her damak tadına hitap ediyorum. Frambuazlı, portakal dolgulu, fındıklı, bademli, kuru yemişli, kuru meyveli, bitterli, sütlü, beyaz çikolatalarım var. Bu şekilde üretim. Çok iyi, çok önceki fuara da katılmıştım. Çok iyi, olumlu eleştiriler aldım. Çok beğenildi. O nedenle bu fuara da böyle bir hevesle koşarak geldim yani. Hem kendimi tanıtıyorum hem satışımı yapıyorum. Çok memnun kaldım.
Geçen yıl nasıl geçti peki fuar?
Çok iyiydi. Yani umduğumdan, beklediğimden çok daha iyi oldu yani.
Peki bu sene nasıl görüyorsunuz?
Bu sene bilmiyorum, biraz daha zaman kısıtlı. O zaman 10 günlüktü, bu 5 günlük. Hani belki o istediğim kadar tanıtamayabilirim kendimi ama inşallah iyi geçer diyelim.
Ben Gevaş Artos Kadın Girişimciler Kooperatif Başkanı Songül Güleç. Gevaş'ta üretim yapıyoruz. Önceliğimiz arıcılık, arıcılıkla uğraşıyoruz. 350 kovana yakın arım var. Yalnız sepet kovanlar, yani söğüt ağacıyla yapılmış, etrafı çamurla sıvanmış kovanlar. Hiçbir yapay mum kullanmadan arının kendi kendine örmüş olduğu peteklerinde satış yapıyoruz. Biz kooperatife 7 asil üyeyle katıldık. Bugün buradayız, fuarda yer aldık.
İsmim Hanife Yücel, Gürpınarlıyım. Gürpınar Kadın Kooperatifi başkanıyım. Kooperatif kurduk 7 kadın arkadaşla. İşte şimdi fuardayız kooperatif adına.
Bu yıl fuardan beklentileriniz nelerdir? Nasıl geçeceğini düşünüyorsunuz?
Yani depremden dolayı sanki biraz buruk geçecek gibi düşündük. Ama bugün canlı gibi geldi bize. İnşallah güzel olur. Beklediğimiz gibi durgun olmaz.
Ben Muzaffer Bilen, Van Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Van'da bizim bu fuarla ilgili bu ev sahibi yapıyoruz. Herkese hayırlı ve uğurlu olsun. Siz de hoş geldiniz. İnşallah memleketimize, milletimize hayırlı olur. Bizim aynı zamanda Van Ticaret Borsası olarak biz burada Balcı Van olarak Van'da bal tesisi kurmuşuz. Hepsi sertifikalı, en etkili üniversiteden analizi yapıp milletin, halkımızın hizmetine sunuyoruz. Balcıvan'ımız bunu da gösterebilir miyiz? Şehrivan Balcıvanı, iki tane markamız var. Hakiki baldı, şeker veya herhangi, hepsi organik olarak biz milletin, halkımızın hizmetini sunuyoruz. Maalesef yeterli değil yani. Çünkü sosyal tesisler eksikliğimiz var. Onda destek olmamız Yani bizim devlet şeyinden destek almamız gerekiyor. Belediyemiz, valilerin, sayın valimiz desteğiyle yani bu işi yürütebiliriz. Bizim halk da biraz orada 5-6 kişi işçilerimiz çalışıyor. Bedel veriyoruz yani. Onun için biz hem kurumlardan hem sayın valimizden destek bekliyoruz. Ondan sonra bu kadar yani bizim zaten burada fındıktır, fıstıktır, bademdir bu tür şeyler herhangi bir ürünümüz yoktur burada. Van'da yani üretip bundan itibaren bizim yaptığımız şeyler.
Çiftçilerimize özellikle Tuşba bölgesi, burayı şey olarak baz almışız. Evet. Ve bu Tuşba bölgesindeki sütlerimizi özellikle köylülerde alıp soğuk zincir içerisinde ve hijyenik kurallara uyacak şekilde sütlerimizi alıp fabrikalarımıza götürüyoruz. Amacımız buradaki sütlerin kaliteli ve değerini yitirmeden fabrikalara ulaşması ve fabrikalarda daha sağlıklı süt ve süt ürünleri olarak sofralarımıza dönmesi. Bunun için ne yapıyoruz? Çiftçilerimize gidiyoruz, çiftçilerimizi bilgilendiriyoruz. Onlarda işte gereken eksikler varsa o eksikleri gidermek için gereken önlemler nedir bunları anlatıyoruz. Tabii ki köylüler de bundan memnun oluyorlar. Gereken işte bu bilgilerden sonra daha sağlıklı süt üretimi konusunda bize yardımcı oluyorlar. Biz de bu sütleri alırken bu gönül rahatlığıyla bunu fabrikalarımıza iletiyoruz. Burada köylümüzün sütünü üretip fabrikalara işte emin ellerde belli bir kazanç doğrultusunda üretmesi ve bir getirisi olması bunları çok sevindirir. Daha önce sütlerini merdiven altı yerlere satıp herhangi bir getirisi olmayan, 2 gün sütü alıp 3 gün almayan kişilere verip belli bir gelir elde etmediler. Biz bu projeyle onlara belli bir gelir elde ediyor ve bunlar bundan daha çok memnundurlar. Daha önce ceplerinde para bulamayan bayanlar şimdi hesaplarına para yatıyor. Bu da onları hayvancılığı işte seviyor ve hayvancılığı daha da ileri noktalara getirmesini sağlıyor. Daha önce 2-3 ineği olan şimdi 5-6 ineğe çıktı, 10 ineğe çıktı. Çünkü bir getirisi var ve bu getiri de hem bölgemiz için hem çiftçilerimiz için güzel bir avantaj elde ediyor. Zaten bölgemiz tarım ve hayvancılıktır. Bugün tarım ve hayvancılığın geldiği nokta hepimiz biliyoruz. Soframıza gelen bütün gıdalar çok pahalı. Bunun sebebi nedir? Yeterince üretmediğimiz, kaliteli üretmediğimizdendir. Bunu yeterince ürettiğimiz zaman zaten bölgemiz tarım ve hayvancılıkta yani belki dünyada ilk 5'te olacak ülkedir. Ama bugün biz gereken bunları yerine getirmediğimiz bu şartları, koşulları hem Tarım ve hayvancılıkta geri kalmışız ve gereken bu gıdayı da bugün sağlamıyoruz. Bu gidişle bizim önümüz kapalı. Ancak bunu önümüzü açmak için ileriye dönük daha güzel günlere bir projeksiyon açmak için ne yapmamız lazım? Kesinlikle bu köylü bilinçlendirmemiz lazım. Köyün şehirden tekrar köyüne dönmesi lazım. Çünkü şehirde hayat hepimize yetmiyor. Onun için ne yapmamız lazım? Köye gitmemiz lazım. Tekrar üretmemiz lazım. Tekrar meraların, hayvanların, kuzuların sesleriyle cıvıldaması lazım. Biz bunları bıraktığımız için bugün her şeye ulaşamıyoruz. Ulaşsak da yeterince ulaşamıyoruz ve çok pahalı. Bu açıdan biz üzerimize düşeni yapmamız lazım ve insanımızı da bilinçlendirmemiz